Da konuyla birlikte bu başlığı değerlendirecek. Sözü Murat'a ve konuğuna bırakalım.
Evet Haktan Ünsal, sizin de söylemiş olduğunuz gibi TOKİ müjdesinden sonra bir müjde daha geldi. Borcunu erken kapatanlara %25 indirim müjdesi geldi. Peki bu indirimden kimler yararlanabilecek? İndirimin kapsamı nelerdir? Hemen yanımda uzman konuğum Rodi Kayım Bey var. Rodi Bey, TOKİ'den bir müjde daha geldi. Peki bu müjde neleri kapsıyor? Nasıl yapılacak bu işlemler?
Şimdi TOKİ'den ev veya iş yeri almış olan devam eden ödemelerle ilgili bu hak sahipleri ve vatandaşlarımıza peşin ödemelerde %25 bir indirim geldi. Yani siz bugün TOKİ'deki borcumu ben gelip hepsini kapatmak istiyorum dediğiniz zaman, burada da yazdım zaten. Yani TOKİ'ye 200 bin TL borcunuz var. Ben bunu nakit kapatmak istiyorum. %25 bir indirim yapıyoruz. Bu 150 bin liraya düşüyor. Yani burada 50 bin TL gibi bir avantajımız oluyor. Eğer bu borcumuz 400 bin TL ise %25 indirimle 300 bin, yani 100 bin TL bir avantajımız oluyor. 600 bin TL borcum var. Ben bunu ödemek istiyorum. Gene %25 indirim yapıyoruz. 450 bin TL ve 150 bin lira burada bir avantaj oluyor. 800 bin TL borcu olanlar için de yine ben burada bunları örnekledim ama bu örnekler arttırılabilir veya değiştirilebilir. %25 indirimle 600 bin liraya düşüyor. Burada da 200 bin lira bir avantaj oluyor. Bu kampanya 19 Ekim'e kadar sürecek. Onun için burada dikkat etmek de lazım. Bir de borcumun tamamını ödeyemeyenler için de dediler ki %25'inden az olmamak kaydıyla. Yani 400 bin TL bir borcunuz var da bunun tamamını ödeyemiyorsunuz. Diyor ki o zaman %25'ine kadar, %30'unu da ödersiniz, 35'ini de ödersiniz. Ne kadar artık. %25'i ne yapıyor? 100 bin. Yani 100 bin TL'ye kadar ödediğiniz takdirde de %25'i düştüğünüz zaman burada da 75 bin TL'ye düşüyor. Yani burada da 25 binlik bir avantaj oluyor. Onun için bu kampanya bence çok önemli. Özellikle peşin ödeyecekler için aynı zamanda hemen de tapularını teslim almış oluyorlar bu ödemelerini bitirdikten sonra. TOKİ zaman zaman bu tür kampanyalar yapıyor. Bu da bunları takip etmek lazım. Dediğim gibi kampanya 19 Ekim'e kadar sürecek. Bu süre içinde gelip TOKİ'ye başvurup ödemelerini yapabilirler.
Tabii ki bu arada şunu da hemen göstereyim. 800 bin liralık bir borçta 200 bin lira da gerçekten güzel bir rakam.
Evet, doğru. Ciddi bir avantaj. Yani dörtte biri kadar bir indirim yapıyorlar. %25 dörtte bire karşılık geliyor. Onun için kampanyaları takip edelim.
Evet. Evet, TOKİ müjdesinden sonra tekrar bir müjde daha geldi. 800 bin liralık bir borcunuz varsa 200 bin liralık bir karınız olabiliyor bu müjdeyle birlikte diyelim. Sözü buradan size bırakalım.